Arkadaşlar, şimdi burada kullandığımız devre elemanları neler? Proteus'ta bu çizimi yaparken bunları nasıl alacağız? Nerede bulacağız? Önce bunları bir anlatalım. Sonra burada rakamları nasıl meydana getiriyoruz onu anlatacağım. Şimdi 2-3 tane burada display görüyoruz. Bu çizimleri ben önceden yaptım. Hazır vaziyette bunlar var. Az önceki anlattığımız bilgilere göre, yani 7 segmentlerin yapısına göre sizce şu hangi türden bir display?
Ortak.
Şunlardan hangisi arkadaşlar?
Katot hocam, katot.
Ortak anotlu mu, ortak katotlu mu?
Ortak katot.
Ortak katotlu, yani toprağı ortak. Demek ki ben topraklarının tamamını ortak bağlamışım. LED'leri yakmak için, şu LED'leri yakmak için bu LED'leri ne uygulamam lazım bu bacaklardan? Artı mı eksi mi?
Artı.
Artı uygulamam lazım.
Çıkış eksi.
Hala ses gelmiyor sınıftan. Topraklarını bağlamışım, artı verirsem yanacak. Devre tamamlanacak demektir. Şuna bakarsak
Burada bütün anotlu görüyoruz.
bu ortak anotlu, yani hepsine güç kaynağını bağlamışım. Artı ucu bağlamışım. Hepsinin artısı bağlı. Burada ne verirsem yanacak o zaman bunlar? Eksi verirsem, yani lojik olarak sıfır verirsem yanacak demektir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İkilik değer olarak porttan buraya bir sayı gönderdiğinizde, bir binary sayı gönderdiğinizde şurada sıfıra karşılık gelenler yanacaktır. Bir olanlar yanmayacaktır. Diğerinde ise, bunda ise bir olanlar yanacaktır. Sıfır olanlar yanmayacaktır. Anlaşıldı mı? Şimdi displaylerimiz bunlar. Bir tane daha display'imiz var. Onu da daha sonra anlatacağım. Bunun 4 tane bacağı var. Bunun yapısı biraz farklı. Şu elemanlarımız da üzerine tıkladığınızda 0 ya da 1 değeri üreten, sadece simülasyon amaçlı burada tasarım aşamasında bunları test edebileceğimiz birer eleman. Bunlara logic state deniyor. Şimdi display'ler nerede? Logic state'ler nerede? Ona bakalım. Pick device'a giriyorsunuz. Herkes girsin benimle birlikte. P harfine tıkladım. Pick device'ı açtım. 7 segment display'leri bulmak için şunu yazıyorum. 7 yazdım. Seg yazdım. 7 seg yazdığınız zaman başında 7 seg geçen bütün elemanlar görünür. 7 segment display'ler burada. Şimdi sağdaki, ortadaki yani seçeneklere bakalım neler var. Başında 7 seg yazan 3 tane BCD var. Gördünüz mü arkadaşlar? 3 tane BCD benim az önce size bunu sonra anlatacağım dediğim 4 bacaklı olan bir display türüdür. Binary code decimal'dır. Binary bir kodu, yani ikilik bir kodu kendisi dönüştürür. Bunu en son anlatacağım yine. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Önünde COM yazanlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bu COM'un anlamı common. Ortak kelimesinin kısaltmasıdır.
Common yani ortak. Peki hangileri ortak anotlu, hangileri ortak katotlu? Önünde an yazan ya da tam olarak anot da yazabilir. Bunlar ortak anotlular, yani artı uçlar ortaktır. Önünde cat yazanlardan ortak katotlu olanlardır arkadaşlar. Bakın 7 segment common cathode diyor. 7 segment common cathode GRN green yani yeşil olanı. Blue yazıyorsa mavi olanıdır. Renk yazmıyorsa kırmızı olanı, standart olanıdır. Aynı şekilde anotlarda da var bu. 7 segment common anode yazıyorsa kırmızı bir ortak anotlu display'dir. 7 segment common an GRN yazıyorsa yeşildir. An blue yazıyorsa mavidir arkadaşlar. Bizim kullanacaklarımız bunlar. Hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben standart olanları yani kırmızı renkli olanları aldım. Ve ekrana koydum. Anlaştık? Şimdi buradan bir tane ortak anotlu, bir tane de ortak katotlu eleman aldım. Tabii benim şu anda burada var. Siz de seçtiğinizde şuraya listeye gelecek, elemanlar listesine. Ortak katotluyu seçtim. Buraya bir tane koydum. Şöyle yerleştirdim. Ne yapmam lazım buna? Ortak bağlantısı neydi bunların? Toprak. Toprak bağlamam lazım. Topraklarımız şuradaydı. Terminals modunun içerisinde şurada ground vardı. Getirip buraya bir tane toprak bağlamam lazım arkadaşlar. Pardon. Toprak bağlantısını yapmış oldum böylece. Buna benzer bir tasarımı nerede yapacağım bu sefer? Tekrar cihazlarıma geçiyorum. Ortak anotlu alıyorum bu sefer buraya bir tane. Ortak anotlu içinde ortak olan nedir? Pil ve pilin devamında tabii ki bir tane de toprak lazım. Cell diyerek tek hücreli pilleri buluyorduk. Bunları anlatmıştık daha önce. Buraya bir tane pil koyarım. Bir de tabii ki pili topraklamam lazım. Şuraya bir tane de toprak koyarım. Şu şekilde. Bunda bağlantısını yaparım. Pil 1,5 voltmuş. Bunu 5 volta çevirelim. Bu şekilde ortak anodunu da yapmış oldum. Bunu ortak anot bağlantısıyla tamamladım. Bunu da ortak katot bağlantısıyla tamamladım. Şimdi yapılması gereken şuradaki bacaklardan, yani ledlere veri gönderecek olan o bacaklardan değerleri göndermek. Bu değerleri biz PIC'e bağlayarak göndereceğiz. Yani PIC'in B portundan buraya değer göndereceğiz. Onu biraz sonra yapacağız. Ama şimdi deneme yapmak için sadece buradan 0 verince ne oluyor, 1 verince ne oluyor? Hangi led yanıyor, hangisi yanmıyor? Bunu görmek için şunları kullanacağım. Bunlar da logic state. Geliyorum yine bakın PIC device'e geliyorum. Şu moddayken. Tamam mı? Herkes açtı mı? PIC device'e geldim. Logic yazılıyor değil mi? İngilizce olarak logic, yani mantık anlamındaki logic state, state yazıyorum. Logic state elemanı geliyor karşıma. Şöyle küçücük üzerinde soru işareti olan bir eleman. Logic state'i de aldıysanız arkadaşlar Tabii bende ekli olduğu için buradan alabilirim ben. Şuraya koyacaksınız birer tane. Koyduğunuz zaman böyle yan gelecektir. İsterseniz benim yaptığım gibi bir tasarım yapmak istiyorsanız bunu ne yaparsınız? Döndürürsünüz. Yani elemanı seçtikten sonra veya şöyle üzerine sağ tıklayıp rotate dersiniz. Rotate dediğinizde şöyle döndürebilirsiniz. Döndürdükten sonra kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Kopyaladınız. Sağ tıklayın. Yapıştır deyin. Aynı şekilde şöyle taşıyalım. İki tanesini birden kopyalayalım. Daha kolay olsun. 4 oldu. Ve yapıştıralım. 6 oldu. 8 olacak. 8 tane koydum arkadaşlar. Bende çizi var ama ben yine de bir tane daha yapıyorum sizin için. Ne yapacağım bunları şimdi? Sırasıyla buraya bağlayacağım. Bu A ledinin bacağıdır. Bir sonraki B ledinin bacağıdır arkadaşlar. Burası B'nin bacağıdır. Şurası C. Bu D ledinin bacağıdır. Bu şöyle inelim. E'nin bacağı. Bu F'nin bacağını bağladım. Bu da <clears throat> G'nin bacağı. Şimdi sesleri duyuyorum zaten. Niye bir tane fazla? Bunu niye bağlamadım? Ben az önce size söylemiştim. Şurada noktası olan displaylerde 8. led noktanın ledidir. Ama bizim Proteus'taki bu display'de nokta yok. Olsaydı bu 8. oydu. Ona bağlayacaktım. Olmadığı için boş bıraktım ama yine de ekrana koydum. Yani 8 biti görün diye. Anlaşıldı mı arkadaşlar? 8 bit koydum. 7 tanesi A, B, C, D, E, F, G. Şuradaki ledlerin bağlantıları. 8. de noktanın bağlantısı. Nokta olmadığı için boş bıraktım. Nokta olsaydı bağlayacaktık. Normalde var. Anlaşıldı? Ben de zaten bu tasarımlar önceden vardı. Dolayısıyla ben şunu şimdilik sileyim. En son yaptım. Ekran hiç olmasa karışık durmasın. Hazır var bende. Anlaştık mı arkadaşlar? Siz de bunu çizebilirsiniz. Şimdi zaman kaybetmeyelim isterseniz. Çizili olandan devam edelim. Şimdi sizden şunu istiyorum. Hemen pratik bir şekilde bana şunu yapın. <clears throat> Çalıştırdım. Herkes çalıştırsın. Bütün bitlerden sıfır uyguladığımda <clears throat> common anotta, common katotta ne görüyorum? Common anotta ne görüyorum? Birinde hiçbir şey yanmıyor. Birinde tamamı yanıyor. Neden? Çünkü topraklara ortak olanda yanması için 1 vermem lazım. Değil mi? Mesela A'ya 1 verirsem yanar. Vermezsem yanmaz. B'ye 1 verirsem yanar. Vermezsem yanmaz. Ama burada ise artı uçları bağlı olduğu için 0 verdiklerim yanacak. Dolayısıyla hepsine 0 verdiğiniz zaman hepsi yanar.
1 verdikleriniz söner. Dolayısıyla bunun sönük vaziyeti, hepsinin kapalı vaziyeti, hepsinin 1 olduğu vaziyetidir. Tamam? Yani bunun 0 vaziyeti budur arkadaşlar. Hiçbiri yanmıyor. 0 verdiğimde A'dan A LED'i yanacaktır. B LED'ine 0 verirsem B LED'i de yanacaktır. Anlaşıldı? Bunu herkes bir test etsin eliyle hemen. Evet. Sizden şunu istiyorum şimdi arkadaşlar. Ortak katotlu için, yani üstteki toprakları ortak olan için şurada 5 rakamını görmek istiyorum ekranda. Şöyle yani. Burası yanacak, burası yanacak, burası, burası ve burası yanacak. Herkes yapsın bakalım. Kendi önündeki çizimden 5 rakamını görsün ekranda. Yapsın herkes. Herkes yaptı mı 5 orada? Ben de yapıyorum o zaman. Buraya bakalım. 5 için A LED'i yanması lazım değil mi? B yanmasına gerek var mı? Hayır. C yanacak mı? Evet. D yanması lazım. Evet. E yanması lazım mı? Hayır. F yanması lazım mı? Evet. Bir de G yanması lazım değil mi? Ekranda 5'i görmem için demek ki ben bu veriyi göndermem lazım display'e. O zaman burada şöyle bir şey çıkmıyor mu arkadaşlar? Şimdi bizim ikilik olarak, binary olarak bildiğimiz 5 rakamı nedir? Bu değil midir? Budur. Peki bunun hexadesimal karşılığını biliyoruz. Bu. Ama biz ekranda 5'i görmek için, şu veriyi görebilmek için bunu göndermedik. Başka bir şey gönderdik. Neyi gönderdik peki? Bunun yerine başka bir şey gönderdik. Ne gönderdik arkadaşlar? Okur musunuz bana onu?
1 1 0 1 1.
Yani şunu istiyorum.
Evet hocam.
0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1.
Evet arkadaşlar.
Yazdım ama bekledi biraz bilgisayar. Ne yapıyorsa. Hadi.
Allah razı olsun.
Allah Allah. O ne yapıyor bilmiyorum ama ben tahtaya yazacağım bunu. Bunu bu şekilde istiyor bizden. Nasıldı? Bunu istiyor değil mi arkadaşlar? O zaman şu arada bir dönüşüm var değil mi? Yani 0 0 0 0 0 1 0 1 verisini 0 1 1 0 1 1 0 1'e dönüştür diyor. Ben porttan bunu gönderirsem, B portundan bunu direkt LED display'e verirsem, yani dijit şey olarak, binary olarak 5 değerini verirsem ekranda ne yanar? Ne görünür ekranda? Yapın hemen bakalım. Şunu verin. Display'e bu değeri verin bakalım şimdi. 5 tane 0 1 0 1. Verin bakalım display'de ne göreceksiniz? Saçma sapan bir şey gördünüz değil mi? İki tane LED yanıyor. Yani A LED'i ve C LED'i yanıyor. Başka bir şey yok. O zaman çıkıştan bunun çıkmaması lazım. Anlaşılan bu. Çıkıştan bunun çıkması lazım. O zaman bu arada bir dönüşüm var arkadaşlar. Bu ikisinin arasında bir dönüşüm var. Bu dönüşüm işlemi iki şekilde yapılabilir. Bir donanımla, iki yazılımla yapılabilir.